Bayram boyunca devam ediyor mu?
Devam edeceğiz, yani süreç devam ediyor. Bayramda da öğleden sonraları çalışmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Biz de şu anda bayram süreci içerisinde ilçe, il seçim kurullarımız ve merkez teşkilatımız izin yapmıyor. Malum olduğu üzere dün itibariyle olağan itiraz süreci sona erdi. Pazar günü de olağanüstü itiraz sürecimiz sona erecek. Belki kamuoyunda şu soruluyor olabilir: 2019 ile 2024 arasında itiraz sayısı süreci açısından bir fark var mı diye sorulabilir. Her seçim dönemini kendi koşullar içerisinde değerlendirmek gerekir. Ancak 2019'daki itiraz süreci ile 2024'teki itiraz süreci arasında çok fazla bir fark olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Belki iller bazında farklılık olabilir. 2019'da itirazın hiç gelmediği ya da çok az geldiği illerden bu dönem daha fazla gelmiş olabilir. Ancak şu ana kadar süreç normal seyrinde devam ediyor. Bu süreçte tüm siyasi partilerimizin itirazlarından kabul olanlar da var, red olanlar da var. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin 2 yerde hatırladığım kadarıyla itirazları kabul edildi. Aynı şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir yerdeki itirazı kabul edildi. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir yerde, Hakların Demokrasi ve Eşitlik Partisi'nin de 2 yerde kurulumuza intikal eden itirazları kabul edildi. Süreç devam ediyor. Bugün de saat 14'te kurulumuz toplanacak. Bayram süresince de diğer günlerde öğleden sonra toplantılarımız devam edecek.
Noktalardan bir tanesi de kamuoyunda bu itiraz sürecinde olağanüstü itiraz süreci. Vatandaş zannediyor ki YSK'nın kararlarına itiraz olabilecek. Olağanüstü süreçte hangi durumlarda itiraz edilebilecek? Hangi şartlara dayanacak?
Olağanüstü itirazın koşulları yasada belirtiliyor. Yani siyasi partilerimizin genel merkezleri bizim vermiş olduğumuz kararların yasanın öngördüğü koşullarda tekrar incelenmesini talep ediyorlar. Yani bizlerin vermiş olduğu kararların tekrar gözden geçirilmesi talep ediliyor.
Anladım.
Yüksek Seçim Kurulu da uluslararası bir ödül aldı bu seçimler kapsamında.
Tam onu diyecektim efendim. Evet.
EVEP'ten aldığımız ödül bu seçim sürecinden önce belki kamuoyunda bu seçim süreciyle kıyaslanabilir ama ödül verilmesi seçimler ve daha önceki seçim sürecine ilişkin bizim göndermiş olduğumuz sunumlar neticesinde de yapılan beri devam eden süreçte ülkemiz Yüksek Seçim Kurulu'nun gerçekleştirmiş olduğu seçimlerdeki başarısının ödüllendirilmesi, taçlandırılması diye nitelendirebiliriz.